Niye elektriği kapatıp çalışmak varken niye böyle bir fantezi yapıyorsun?
Abi fanteziden değil hani kapatabiliriz ama çok da gerek yok.
Ha? Allah Allah. Tekmeyi bir koyacağım. <laughs>
Ay şuradan aşağı.
Kapatacağız kanka o elektriği, öyle yapacağız. Orta suları. Cordi her şeyi yukarı taşıdı. Bakın arkadaşlar menümüzde. Oo. İç malzemeleri gösterebilir misiniz Cordi Bey?
Yakın çekim.
Yakıncayım. Macar salam, hindi salam. Sen nesin?
Ben kaşar mıyım?
Niye kaşar mısın?
Bilmem abi.
Gel bakalım kaşar mıymışsın bir görelim.
Nereden şey yaptınız onu? Kim?
Bekçiye söyledim buradaki.
Ha, yukarıdaki abi.
Abi dedim bizim götümüz donuyor. Sana dedim zahmet şeyin var mı? Aha. Yemin ediyorum bunlar. Ah. Ben harbiden bu tip şeyleri yakalıyorum ya. Yeşil ağaç kurbağası. Git çocuk. Anam. Tipe bak. Çok tatlı ya. Bayılıyorum bunlara ya. Bakar mısın abi şuna? Abi ayağıma geliyor diyorum. Karınca çiftliğin boşuna... Karınca çiftliğin beni çağırıyor.
Çekiyorsun.
Kan çekiyor ya.
Şimdi yayın testimizi yapacağız.
Yayın testi yapacağız. Cordyceps burada. Mustafa aşağıda yine benim kavgalarımla, gürültülerimle elektrik işi yapmaya çalışıyor.
Ölüme meydan okuyor.
Ölüme meydan okuyan bir çocuk. Tam böyle dayaklık moda geçti.
Ama gerek olmamasına rağmen.
Evet yani hani ya elektrikçi çağırayım diyorum falan.
<laughs> İnadına.
Yok yine açıyor bir yerleri. Her şeyi eliyle kontrol etmek istiyor falan.
Kestim.
Ne oluyor oğlum?
Şey abi.
<laughs>
Burayı kesip de söyleyeyim mi? Şey yani video dışı.
Söyle.
Bir şey yapayım.
Çözüldü, bravo.
Okey. Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. Vay be. Elveda meyya. Yavrum benim be. I, A, I, A, I, I, O, A. Anlatırım. Şöyle bir yeni bitti işlerimiz. Bir saat iki saat önce az bir şey bekliyoruz. Bak burası millet ölsün diye yapıldı. Görüyor musunuz? Buraya süpürgelik koymuş adam. Adamın dibi. Bakın burada kim var. Lanet olası pislik.
Selamünaleyküm.
Kardeşim benim. Oğlum. Kaç defa taşıma yaptın bugüne kadar beni tanıdığın günden beri?
Bilmiyorum abi.
Ha? Kaç kaç kez?
Bilmiyorum ki, saymadım ki abi.
Oğlum sen ben ilk iki artı bire taşındığımda da seninle fotoğrafımız var oturup yerde. <laughs> İki tane masa toplamış.
Şeyde bir tane adını vermeyeyim çok büyük bir Facebook grubuna benim çamaşır makinesini iterken <laughs> arkadan şey deliğinden fotoğrafım var atılmıştı.